Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Hemen hatırlatmalarımı yapıyorum. Bana Instagram hesabım H C R sıfır altıdan ulaşıp randevu alabilirsiniz. Bununla birlikte YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Videomu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün de kahvemi sizler adına içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek. İlk önce fincanımızın dışına bakıp başlayalım. Fincanımızın dışında umutsuz bir bekleyiş var. Senden haber bekliyor ama umutsuz. Olayların akışının farkında değil. Sense onu kapı dışarıya etmişsin. Çünkü artık gelgitlerden e, sürekli, sürekli böyle e, olumsuz belirsizliklerden yorulmuşsun, bunalmışsın ve kendini içe kapatmışsın. İstemsiz olarak bir depresyona girme, mutsuzluktan doğan tedirginlikler, korkulu rüyalar seni çok fazla bunaltmış. Tabii ki bunlar senin fincanının dışında. Yani e, geride bıraktıkların. Tekrardan aynı şeyleri yaşamak istemiyorsun. Bazı kişileri gömmüşsün ama e, göm, gömüldükleri gibi durmuyorlar. O anılar istemsiz olarak yerlerinden çıkıp canını sıkıyorlar. Bu aralar birine sır vermişsin. O sırrı başkalarından duyabilirsin. Ama e, sen farkındasın zaten duyacağını, bilerek, bilinçli olarak söylemişsin. Çünkü gerçekleri öğrenmen lazımmış. Evet, fincanımızın içine geçelim. Bir tane tertemiz dileğimiz var. Hemen tabağımızı kenara alıp fincanımızın içine başlayalım. Çok güzel bir muradım var, atım var. Gerçekten müjdeler olsun. Ee, istediğin hedeflere ulaşıyorsun. Önün açılıyor. Lakin yaşadığın sıkıntı, buhranlı dönemi atlatamıyorsun şu aralar. Ama e, ileriye dönük güzel planlar, yolların açık. Bu yollarda seni bekleyen insanlar var. Biriyle e, bir şeyleri sağlam adımlarla, ne denir ona artık? Mimarı olacaksın, onu kuracaksın. Çünkü çok emek sarf etmişsin. Bu sefer de aynı hataları yapıp tekrardan aynı yanlışlara düşmek istemiyorsun. Çok fazla dedikodum var. İstemediğin kadar. Yani e, olanı da konuşuyor insanlar, olmayanı da konuşuyor.
Birini yenilgiye uğratıyorsun. Ayaklarının altında bildiğin ben ettim sen etme. Ne olur yapma diyor. Ve ağzı yüzü o kadar çirkin ki böyle aşağılayacaksın onu. Çünkü alman gereken bir hırs var, bir kin var. Gaddar değilsin lakin yapılanın karşılığında veriyorsun. Güzel bir hediyem var, bir buket çiçek, mutluluk, bir kutlama görüyorum. Bu kutlamayla birlikte önün açılacak zaten. İsminin baş harfi E olan birisiyle e, bir yola çıkacaksın. Hayat yolunda seni evet inişler çıkışlar bekliyor ama onları da aşacaksın. Tedirgin olmana gerek yok. Hane çıkmış belli belirsiz bir hane kurma isteği, o hanede mutlu olma isteği, bir hanem varsa hanede ilerleme. Örnek veriyorum, tartışmışsındır, hanende bir tedirginlik vardır. Bunların ileri seviyesi, yani olumlu şekilde ilerleyecek. İstemsiz olsa da senin koruma içgüdün hiç gitmiyor. Kanatlarını açıp istediğin, yani herkesi, sevdiğin herkesi koruma isteğin var. Hepsine yetemeyebilirsin ama gölgenin altına sığınan birkaç kişi görüyorum. Evet. İsminin içinde A harfi olan birisi var. Koşarak sana geliyor. Senden bir yardım isteyecek. İş, kariyer olarak yükselmem var. Lakin e, farkındasın, bütün olacak olaylar senin çalışmana, çabana, erişimine, e, sana ait bir şey. Çünkü durup da ben çabalayamam senin hayatın için ya da başkası çabalayamaz. Durmak yok, yola devam. Çünkü dur, durar, durursan, konuşamadım, e, gerileme imkanım var. İstemsiz olarak müsriflik ya da bunalımlı, e, ekonomik olarak sıkıntılar gözüküyor durduğun zaman. O yüzden durmaman gerekiyor. Evet, dinlenmeye ihtiyacım var. Dinlenmek ayrı, durmak ayrı. Bunu da anlatayım. Elinle besleyip yedirdiğin, e, çok sevdiğin birisinden kocaman bir nankörlük göreceksin. Bunlar canını sıkacak, belki de görmüşsün ama sen neyin ne olduğunun farkındasın. Göğsünü gere gere hele şükür yaptım dediğim bir olay var. Çok da memnun olacaksın bundan. Fincanının içinde sıkıntının bir kısmını atıyorsun, bir kısmı kalmış. Kalma sebebi ise netliklerin olmaması. Zaman dilimi senin için çok önemli. Bugün olsa bugün gerçekleşmesini istediğim birçok dileğim var. Lakin artık bunlar dilekten çıkmış. Çünkü bugüne kadar ne dilediysen olmamış. İstediğin hiçbir şeye erişememişsin gibi hissediyorsun. Aslında olmuş ama senin hevesin geçtikten sonra gerçekleşmiş. O yüzden dilek değil plan yapıyorsun. Olmasa da üzülmem, ben artık alıştım diyorsun. Alışmana gerek yok. İyi haberler yolda, müjdeli haberler yolda. Fincandan aşırı pozitif bir enerji aldım. Onca probleme, sıkıntıya rağmen çok güzel bir enerjisi var. Fincanın tam şurasında göstermeye çalışacağım. Netleyip üç sayısını şöyle yapayım.
üç hafta içerisinde ya da ayın içerisinde, ayın üçünde e, senin istediğin bir şey gerçekleşecek. Uzun vadede beklediğin bir şey artık bu sonuç verecek. İyi ya da kötü netleştiğinde diyeceksin hele şükür. Çünkü artık senin için netleşmesi önemli. Bir adam görüyorum, bir kadın görüyorum. Bunlar yan yanalar. Hararetli bir tartışma, senin için plan yapıyorlar. Sen istemiyorsun ama senin hayatını yönlendirmeye çalışıyorlar. İstemsiz olsa da e, onlarla muhatap olmak zorunda kalıyorsun bu arada. Bir harmandalı oynayan birisi var. Güzel bir haber. Umarım kalbindeki insanla olur bu. Önü açık. iki üç aşama kaydetmen gerekiyor çünkü olumlu e, olaylar gerçekleşecek. Müjdeli haberlerinle mutlu olup kucak açacaksın. Evet, bir suyumu içeyim. Bununla birlikte bir yerden para gelecek ama geldiği gibi gidiyor. Ee, lakin olsun, en azından borç sıkıntılarını verirsin. Beklemediğin bir yerden bir miras olabilir, bir para olabilir. Aniden bir haber gelecek. Bunu çözmeniz gerekiyor. üç dört kişi oturup konuşuyorsunuz. Ee, sen ikinci plana atılmaktan nefret ediyorsun. Konuşmalarda bile e, konuşmanın kesilmesini sevmiyorsun. Dinlenmen lazım. Bununla birlikte aşırı güvenilir bir insansın. Evet, hatalar yapmışsın. Evet, e, bazen kötü de olmuşsun, bazen iyi de olmuşsun. Ama insanların seni bildiği yönü güvenilirlik. Yani bu önemli ve bir insanla oturup konuştuğunda zaten ona o güveni veriyorsun. Evet, tabağımıza geçelim. Sabit bir tane dileğimiz var. Ardından bir tane daha dileğimiz oluyor. Peş peşe olacak. Fincanımız, e, tabağımız da fincanımız gibi ferah. Herkese her şeyi anlatma. E, dileğinde iki kişi karşılıklı bir konuşma, bir anlaşma var. Bir sarılma, mutluluk görüyorum. E, gene E harfi çok belirgin çıkmış. Gülümseyen yüzler var. Bir bebek müjdesi var. Bildiğin bir bebek müjdesi alırsın, mutlu olursun ya. Lakin sonunu sen kötü düşünüyorsun. Hiç iyi düşüncen kalmamış. Bütün senin o pozitifliğin, enerjini, mutluluğunu herkes sömürmüş. Şu an içinde kalan keder, hüzün. Ay aman kötü olacak, ay bittim, ettim. Birine karşı bir zaferin var, bir zafer kazanıyorsun. Bunu böyle almışsın, gırtlaklamışsın, yukarıya doğru bak. Yukarıya doğru birini kaldırmışsın, ayakları yerden kesilmiş bildiğin. Ve senin için övünen birileri var. Tabii dostun var, o ayrı bir şey. Ama arkadaş böyle dost gibi gözükenler var ya, hani fitne fesatlar. Onlara karşı bir zaferim var. Ve bu zaferi kutlayacaksın. Güzel bir atın tekrar burada da çıkmış.
Yalnız atının peşinde çok insan var. Ufak tefek yılanlarım var. Bu yılanları çok da takma. Kocaman bir kuşun, bak şöyle göstereceğim kuşu, gördün mü? Böyle kanatları kocaman açmış. Sana geliyor, sıkıntını alacak. Artık birilerine güvenip bir şekilde yola çıkmak istersin yani. Heh, o isteğinin için artık sağlam adımlar geliyor. Hiç merak etme. Saçları uzun bir kadın görüyorum. Ee, arkadan toplamış. Yanında da bir erkek var. Çok uzun değil, uzun boylu ama omuzları geniş. Bir kavuşma söz konusu. Bakalım. Sana kötü haber getirmek isteyen çok insan var. Senin insanlarla olan muhabbetini çekemeyip aranı bozmaya. Ve e, ağlayan bir bebek görüyorum. Bir e, terk edilme, geçmişten gelen bir şey bu. Bir hüzün. O senin tam kalbinin ortasında. O kadar çok bunalmışsın ki ona. Hani atamadığın çok fazla şey var. Evet, e, takıntılı değilsin. Lakin yapılanı hiçbir zaman unutamıyorsun. İyi de kötüyü de. Bugün birine iyi bir şey yaptıysan bunu asla unutmuyorsun. Hatırlatmıyorsun ama unutmuyorsun. Kötü de aynı şekilde. Ama canını biri yaktıysa o hesaplaşma gününü iple çekiyorsun. Evet arkadaşlar, kahve falım bu kadar ama hiç kimse hiçbir yere ayrılmıyor. Neden? Genel tarot açılımlarımızı yapacağız. Hemen kartlarımı topluyorum. En sevdiğim kartlarımla başlıyorum. Ay. Şöyle netleyelim hemen. Evet. İstesen de istemesen de değişeceksin arkadaşım. Bir yanın aydınlık, diğer yanın karanlık. Kim neyi görmek istiyorsa onu onu gösteriyorsun. Bazı korkuların mevcut ama gereksiz olduğunun farkındasın. Yaşamaya devam ediyorsun ama hala. Korkularını yenmek için eline güzel fırsatlar geçecek. Bunları değerlendir. Korkularının çözümü senin elinde. Çevrenden yardım isteyebilirsin. Onlar da sana yardım edecek. Merak etme. Aniden ortaya çıkacak tehlikeler var. Biraz önce fincanda da dedim. Fitne fesatlar dolu. Varlığından dahi haberin olmadığın düşmanlarım var. Ya sen de mi benim düşmanımdın diyeceksin. Belirsizlikler seni yormuş. Bazı konularda şaşkınsın. Yönünü kaybetmişsin. Bundan dolayı karmaşık düşüncelerin var. Güvenilmez bir ortama gireceksin. Yeni bir ortam. Yapacağın her şeyde aklını kullanmalısın. Çünkü duygusal olarak yaklaştığında kaybediyorsun. Bununla birlikte içten davranan insanların çok az olduğunu, ki farkındasın bunun çok az olduğunu, güven vermeyen insanlarla çevrenin dolu olduğunu biliyorsun.
Hayatında, hayatın sana sunduğu tüm olanakları değerlendirmek istiyorsun. Artık kaçarı yok demişsin. İyiyi de kötüyü de yaşayacağım demişsin. Arkadaş canlısı bir insansın. Bazen evet bencil olmuşsun, çıkarlarını düşünmüşsün ama temelde fincanda da dediğim gibi güvenilir, kendinden emin, açık sözlü, pat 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 böyle taşa söyler gibi söylüyorsun. Aklındaki kişi bu geçmişte, yani geçmesine çalışıyorsun gibi. <laughs> Aklındaki kişiye taraf tutan, önyargılı, hoşgörüsüz, olaylara objektif, objektif bakamayan birisi. Kaba ve bencil özellikleri mevcut. Senin de çok gözüne batmış. Bu, ve bu sende e, duygusal bir yıkıma, öfkeye neden olmuş. E, sağlıklı kararlar alman e, bu konuyla ilgili pek mümkün olmamış. Son kartımız, evet. En güzel kartlardan bir tanesi. Gerçekleşmesini uzun zamandır beklediğin isteklerin olacak. Ee, çok güzel e, bir haber veriyor bu kart. Sen her zaman tüm ilişkilerine güçlü, sağlam adımlarla e, güven üzerine kurulmuş bir ilişki istemişsin. Kimseden e, alacağın yardıma güvenme. En samimi olsan bile seni hayal kırıklığına uğratacak. Hayatındaki her olayın seyri umut verici olsa da fincanda da söyledim, her şey sana bağlı. Bunu unutma. Ee, bazen otoriter olman insanları bunaltıyor. İkili ilişkilerde de bu sorun oluyor. Her şeyden şüpheleniyorsun. Bu geçmişten gelen bir huy. Hayatına canlılık, hareketlilik gelecek. İşle ilgili bir yükseliş söz konusu. Sen reka- rekabeti seviyorsun. Aşırı hırslısın. Kararlarını duygusallıktan uzak mantık çerçevesi içerisinde gerçekleştireceksin. Evet, bir aile kurma isteği, anne ya da baba olma, huzurlu, düzenli var. E, deneyimli birinden e, yardım alacaksın. Bu anne baba ya da eş, sevgili olabilir. Olumlu destekler alacaksın. Bununla birlikte çabaların boşa çıkmayacak, merak etme. Zafer, başarı var ve zaferle başarıyla gelen bir maddiyat söz konusu. Evet, tekrardan hemen Rumi genel tarot açılımımıza geçelim. Şöyle yorumlamaya başlayalım. Bir şeyleri akışına bırakma vakti gelmiş artık. Emin adımlarla hedeflerine ilerle, korkma. İnsanlarla olumlu enerji alışverişin olacak. Kendine güvenin kırılmış bazı konularda. Bu nedenle birçok başarını ertelemişsin. Bir konuda ben aptalım, aptallık yaptım demişsin. Ama aptallık değil bu. Sadece dikkatsiz, sorumsuz davranmışsın. O kadar.
İnişli çıkışlı bir sevgi, güven sorunu yaşamışsın. Kıskançlık da varmış tabii. Aklını kurcalayan başka biri var çünkü. Yani bu inişler çıkışların sebebi o. Dişi gücün ağır bastığı ortada. Bunda e, ne diyeyim, savurgunu, savur, savur konuşamadım. Savurgan, e, boş, zevklerine düşkün olmasını açıklıyor. Savaşmaktan yorulmuşsun artık. Kaçmak istiyorsun her şeyden, herkesten. Eh, merak etme, kaçmana gerek yok. Sana bir sürpriz var. Evine bir misafir gelecek, mutluluk verici bir haber alacaksın. Enerjin artacak, olumlu. Bunları artık bazı konuları geçmişte bırakacaksın ve adım adım mutluluğa gideceksin. Evet, genel olarak iş, kariyer, eğitim. Hayallerin sınırsız bollukla gelecek müjdeli olarak hayallerin gerçekleşecek. Fincanda da dedim, geçmişte bir çocukluk anısı. Onunla ilgili biraz sıkıntılarım var. Para, zaman senin için değerli. Ya birinden borç para alabilirsin. Ee, kendine birazcık çeki düzen vermen lazım. Olaylar biraz karışık olsa da sürekli erteliyorsun iş, kariyerle ilgili. Olumlu değişiklikler zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlayacak. Şans senden yana olacak. Aklındaki her şeyi iş, kariyer, güvenle ifade et, korkma. Bununla birlikte zaten maddiyat bir ailenin temeli. Bunun da farkındasın. Güvenilir ilişkiler kuracaksın. İlk önce kendi özgürlüğünü, düzenini kurman gerekiyor. Sen sezgili, duyarlı, arkadaş canlısısın. Evet, bunu da eklemek istiyorum. Evet, bu kariyer iş olarak ama hayatına yeni biri giriyor. İlişki aşamaya taşınıyor. Akıllı olmayan birçok karar aldığını düşünüyorsun. Hayır, kendinden eminsin, akıllısın, insanlara minnetkar olmayı seviyorsun. Ve bununla birlikte mutluluk zamanı kanar, kara, kanatlarını aç. Bir karar verememe ya da vermeme isteği var. Merak etme, çıkmaza girmeyeceksin. Sadece sert yargılardan kaçın. Kariyer için, iç, iş için olanakların artıyor. Mutlu, huzurlu, aile hayatı da söz konusu. Bir kutlama yapacaksın. Bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi. Eğleneceksin, mutlu olacaksın. Adil ve uyum kararlar ver. Doğru bildiğini yap. Bağımsızsın, tecrübeli olmayı çok istiyorsun ki tecrübelisin ama daha da istiyorsun. Gerçekçi ve zekisin. E, para konusunda çok sorumsuz ya da e, dikkatli olman gerekiyor. Öyle olduğunu düşünüyorsun ama değil, sorumsuz değilsin. İyi bir iş kararı alacaksın. Merak etme. Bu da hayatını lüks, tadında, düzgün, istediğin gibi yaşamana sebep olacak önemli olaylar devam ediyor. Zaferin, iyi haberlerin yolda, inançlı bir sıçrama mevcut. Hayallerini takip et. Beklenmedik fırsatlar var. Evet.
Bakalım genel olarak aşk tarot açılımımızı yapalım. Çok üzülmüşüz ama artık bir şeyler geride bırakılıyor. Bir şeylerin canlanmasını istiyorsun. Yani eski bir aşkın, eski bir düzenin ama kararsızlığında mevcut. Barış sağlanıyor gördüğünüz üzere. Kavuşma, barışma, hane, bir ev düzeni kurmak istiyorsun. Aniden beklenmedik olaylar olabilir. Korkmana gerek yok. Kalbini çok kapatmışsın ama telafi edilecek. Romantik zamanlar. Sağlam bir duruş sergiliyorsun. Bir şeyleri sonlandırmakla devam ettirmek de senin elinde. Tekrar tekrar söylüyorum. Gerçekleri söyle. Çünkü o zaman mutlu olabilirsin. Hiçbir zaman yılanlar, düşmanlar gitmeyecek. İyi biriysen hiçbir zaman çekilmezsin. Çok acı çekmişsin ama kadere de çok fazla inanıyorsun. Anne olma isteği, baba olma isteği, anatçıl tavır, babaçıl tavırları olan birileri var. Kendini bir labirente girmiş çıkmazda hissediyorsun. Merak etme, senin de seni anlayacak olgunlukta bir insan karşına çıkacak. Sıkışıp kalmışsın aklınla mantığın arasında dönüşüm söz konusu. Evet, sevgi değil, böyle flörtün ya da hayatındaki kimse artık, ya aklındaki daha doğrusu. Ee, sevgiden çok gördüğünüz üzere çekimi çok fazla. O yüzden uzaklaşacaksın bu insandan. Nefret etmişsin. Yani Allah'ım demişsin, karşıma düzgün bir insan çıkmayacak mı? Bıktım ben bunlardan demişsin. Haklısın da. Hayallere dalma, gerçekleri gör. Aşk kapını çalacak. Geçmiştekini bırakıp devam etmek senin elinde. Edersen edersin ama sonunda gene ayrılık gözüküyor. Çünkü başka aşk gözüküyor. Bununla birlikte gelecek haberler, savrulmaktan korkma. İyileşme dönemine gireceksin. Mutluluk seninle olsun. Evet, elli iki kağıt iskambil açılımı yapmak istiyorum. Bunu genelde insanlar, aklımdaki kişi, soru bu. Aklımdaki kişi ile beni neler bekliyor? Aklımdaki kişi ile. Senin arasında bir mesafe var. Bunun sebebi para. Bu para sıkıntısı devam edecek. Sen çok güzel hayaller kurmuşsun. O beni seviyor. Evleniriz, mutlu oluruz, ilişkimiz ileriye gider. Ama o evliliği engelliyor. Bunun sebebi ise sana olan sevgisi sarsılmış. Başka bir kadın, kadın şu an yok ortada, onu çekmiş. Kadının dünyadan haberi yok. Bununla birlikte seninle bir görüşmesi olacak, kısa ve öz. E, lakin gene bir engel, bir neden bulacak, bir bahane bulacak. Ayakları topuğuna değerek kaçacak. Kaçmayı seviyor. Bunun maddi sıkıntısı hiç bitmez. Savruk, sorumsuz.
Sense garibim benim olgun, düzgün, ayakları yere sağlam basan insan istemişsin. Karşına hop bidi zıp bidi. Evet, ee, kalbini de kaptıracak o cinsel çekimin olduğu kadına. O yüzden sana pıtır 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 engelleri koyuyor. Sen hala safım, yanlış anlama beni. Çünkü temiz sevmişsin, kalbin tertemiz. Karşına senin olgun bir insan çıkacak. Bu insanı geride bırakıyorsun. Ha daha sonra o kapını çalacak, arayacak bak seni. O insan hayatına giriyor. Daha sonra arar ya, ben geldim diyecek sana. Sen de diyeceksin ki hadi. Hadi bakalım diyeceksin. Hiç kusura bakma, benim bir hayatım var. Bir git gelin olacak ama düşünsel olarak hiç merak etme, sağlam düzenini bozmak istemiyorsun. Ben senin neyin peşinde olduğunu biliyorum. Artık benim sana verecek bir kap suyum bile yok. Yürü yoluna diyeceksin. Evet arkadaşlar, genel kahve falım, genel tarot açılımlarım ve iskambil falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ee, bana Instagram hesabım H C R sıfır altıdan ulaşabilirsiniz. Bununla birlikte randevu alabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Güzel yorumlarınız, beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Canımsınız. Fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Hoş kalın, hoşça kalın. Canlarım benim.